Evet minik kuşlar, bugünkü dersimizde kesirler konusunu işleyeceğiz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir elmamız var. Bu elmamız tam bir elma arkadaşlar bak. Tam bir elmamız var. Şimdi iki tane de kardeşimiz olsun. Her birine yarım elma vermek istersek arkadaşlar o zaman bunu ne yapacağız? Keseceğiz ikiye ve bir parçasını size vereceğiz, bir parçasını diğer kardeşinize vereceğiz. Bakın şimdi bunu kesirle ifade edecek olursak her bir kardeşimiz ne kadar elma almış oldu? Elmanın yarısını almış oldu. Yani biz buna böldüğümüz iki parçanın birini aldı deriz. İkiye böleriz. İkiye böldüğümüz elmanın bir parçasını sana verdik, bir parçasını kardeşine verdik. O zaman ne oldu? İşte bakın burada 1/2'sini almış oldun sen. Şimdi diyelim ki çikolatamız var. Aynı şekilde arkadaşlar bakın çikolatayı ikiye böldük. Birini sana verdik, birini kardeşine verdik. Bu da gene nedir bakın? İkiye böldüm. Bir parçasını sana verdim. Dolayısıyla da 1/2'sini sen almış oldun. Evet. Veyahut da bir bardak suyumuz olsun. Bir bardak meyve suyumuz olsun arkadaşlar bakın. Bir bardak meyve suyumuz olsun. Yarısı dolu olsun. Yarısını sana verdik. İşte gene bu da 1/2 ile ifade edilir. Arkadaşlar şimdi bak pasta var. Pastanın yarısını sana verdik. O zaman bakın gene ikiye böldük bunu. Bir parçasını sana verdik. Yani 1/2'sini sana vermiş olduk. Dolayısıyla bakın kesirler bu şekilde. Peki getirelim. O 1/2 daha ekleyelim buna biz. 1/2 daha eklersek ne olur? 1 tam olur arkadaşlar bakın. 2/2 demek 1 tam demektir. Evet. Şimdi mesela 3 parça yapalım bunu bakın. 3 parça yapalım. İkisi burada bak. Birisini katmamışız. Birisi burada duruyor. Dolayısıyla da bakın burada iki parçamız var. İki parçanın burada olduğunu, bir parçanın burada olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da arkadaşlar bakın burada 3'e bölmüşüz. İki parçası burada duruyor. Dolayısıyla iki parçasını biz almışız. 2 böl bunu da bakın. Peki bir parça daha aldık koyduk buraya. Ne etti? 3/3. Yani tam bir pasta etmiş oldu bakın. Peki bir parça daha almış olsak, bir parça daha almış olsak, evet bunu kabul etmiyor bak bu oyun. 4 parça yapıyorum bakın. Evde bizim 4 kardeşimiz var. 4 parça pastayı bölüyoruz bakın. Pastayı bölüyoruz, bölüşüyoruz, kardeş payı yapıyoruz. Her birine ne düşer?
Her birine bir parça düşer. Kaç parçaya bölmüştüm ben bu tam pastayı? 4'e bölmüştüm. O zaman her bir kardeş bunun 1 bölü 4'ünü alır. Şöyle çikolata olsa yine 1 bölü 4'ünü alır arkadaşlar. Veyahut da sürahide şöyle meyve suyumuz olsun. Meyve suyu dereceli silindirde ya da bakın böyle. 4'te 1'i dolu bunun. Dolayısıyla da bunu da 1 bölü 4 ile ifade ediyoruz. Arkadaşlar bu gördüğünüz kesirlerin hepsi basit kesir olarak adlandırılıyor bakın. Yani şu üst tarafı payı diyoruz biz buna. Paydasından küçük ise biz bunlara ne kesir diyoruz? Basit kesir diyoruz bak. Basit kesir. 2 bölü 5. Evet. Şöyle portakalın, elmanın 5'e bölündüğünü ve iki parçasının sana verildiğini düşün. Evet. O zaman sen kaçta kaçını almış oldun? 2 bölü 5'ini almış oldun bak. 2 bölü 5 ile bunu ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Peki bir parça daha verirsek o zaman ne oldu? 3 parçasını almış olduk bu elmanın. 3 bölü 5'ini aldık deriz biz. Evet. Bakın bir veriyorum. 1 bölü 5 daha veriyorum yani. Ne oluyor? 4 bölü 5. Bir parça daha versek tam olacak bu. Bak 5 bölü 5 elmanın tamamını almış olduk. Yeşil elma, gönül alma arkadaşlar bak. Evet. Bakın bunu arttırabiliyoruz buradan. Şimdi bakın 5 parça almışız ama kaça bölmüşüz biz bunu? 8'e bölmüşüz. Bu 8 bunun paydası. 5 ne? Payı. Yani biz ne kadarını almışız bunun? 5 parçasını almışız. Payı ne kadar? Yani kaça bölmüşüz biz bunu? 8'e bölmüşüz. Evet. Bu elmayı da bölebilirsin. Çikolatanı da bölebilirsin bu şekilde bakın. Şöyle bir kağıdı da tuğlaları da böyle tuğla olduğunu düşünelim bunların. Böyle tuğlalar 8 tane diyelim ki. Sen bunların 5'ini aldın veya 5'ini boyadın diyelim ki. O zaman ne oldu? 5 bölü 8'i olmuş oldu. Bir daha verirsem ben buna 1 bölü 8 daha verirsem bak 6 bölü 8 olur. 6 bölü 8 olur o zaman. Evet bak başka bir şey gösterelim. Şimdi bak bunun 6 bölü 8'i boyanmış dedik değil mi? Şimdi ben bunu değiştiriyorum mesela bakın. Değiştiriyorum. Bunu 3 yapacağım bakın.
Şunu 3 yapacağım. Bunu da 4 yapacağım. Bakın gene aynı yer taranmış oldu. Dikkat ediyor musunuz? Bak gene burası boştu. Aynı şeyden bahsediyoruz bakın. Aynı çikolatayı alın şuraya bak. Çikolata bu. Çikolatanın ne kadarı boyanmış? 1, 2, 3. Kaç parçaya bölünmüş? 4. 3 bölü 4 ile ifade ediyoruz. Bakın bunu. 3 bölü 4 ile ifade ediyoruz. Şimdi bakın bunu 6 parça, üst tarafı 6 parça. Ya bunu 8 parçaya böleyim. 8 parçaya böleyim bakın. 6'sını seçeyim. 6'sını seçeyim bakın. 7. Evet, 6'sını seçtiğimde bakın gene aynı olduğunu görüyorum yani. Seçilen kısım aslında çikolatanın gene aynı kısmı. Yani 3 bölü 4 ile 6 bölü 8'in eşit olduğunu söylüyoruz burada. Bakın bu 6'yı 2'ye bölersen 3 eder. 4'ü 2'ye bölersen 4 eder. 8'i 2'ye bölersen 4 eder. Yani 3 bölü 4 ile bu ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor. Ondan daha sonra bahsedeceğiz bakın. Ama devam ediyoruz biz burada. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bakın burada eşit olan, birbirine eşit olan kesirleri görmeye çalışacağız. Birbirine eşit olan kesirleri görmeye çalışacağız. Bakın şimdi burada neyimiz var? Şöyle basitleştireyim ben bunu. Basitleştireyim. Evet. Bir tamımız var bakın. Bir tamımız var. Bir tamımız var burada. Şimdi bakın bunu 3'e bölsem, 3'e bölsem bu çikolatayı 3'e bölsem, 3'ünü de alsam gene bir tam eder arkadaşlar bakın. Peki bunu 1 bölü 2 yapsam bak. 1 bölü 2 yapıyorum. 1 bölü 2 bu. Şu gördüğünüz nedir? 2 parçaya bölmüşüm çikolatayı. Yarısını bir parçasını almışım yani ben. Dolayısıyla biz bunun 1 bölü 2'sini almış olduk. Peki aynı çikolatayı bakın. Aynı çikolatayı diyorum. 6'ya bölsem 3'ünü alsam ne olmuş olurdu? Gene yarısını almış olurdum. Gene yarısını almış olurdum. Yani aldığın şey aynı. Peki bunu ben farklı bir şeye böleyim bakın. 4 parçaya bölseydim de ikisini alsaydım gene yarısını almış olurdum. Dolayısıyla bakın 1 bölü 2 ile 2 bölü 4 veya beri taraftan 3 bölü 6 kesirleri birbirine eşittir. Bunu sadeleştirebiliyoruz bakın. Şu 3'e bölünür bu 3 1 eder.
Bu 6 da 3'e bölünecek. Aynı şekilde bakın üsttekini kime bölüyorsan alttakini de 10'a bölüyorsun. 3 bölü 3 1. 6 bölü 3 2. Bu şekilde bakın eşitleyip yazabiliriz bunları. Sadeleştirme diyoruz biz buna. Evet, 1 bölü 3 diyoruz bakın. 1 bölü 3. 3 parçaya böldüm. Birini aldım. 1 bölü 3'ünü aldım çikolatanın. Buraya geliyorum bakın. 9'a bölmüşüm bakın. 9'a bölmüşüm. 3 parçasını almışım. Ama çikolatanın aynı parçasını almış oluyorum bakın. O zaman bunlar nedir deriz? Eşittir deriz bakın. 2'ye 6'ya böldüm, ikisini aldım. Gene aynı şeydir arkadaşlar bakın. Gene aynı şeydir bu. Evet. Bu 3 bölü 9 da 2 bölü 6 da 1 bölü 3'e nedir? Eşittir. Peki değiştirelim bunu. Değiştirelim bunu. Biraz daha karmaşık yapmaya çalışayım ben bunu. Bakın. 6 parçaya bölmüşüm, ikisini almışım. 6 parçaya bölmüşüm, ikisini almışım. Bakın. 2 bölü 6. Üst tarafı 2 ile çarp, alt tarafı 2 ile çarp. Ne yaptı bu? 2 kere 2 4. 6 kere 2 12. Bak bunlar eşittir. Üst tarafı yani payı 3 ile çarpayım şimdi. 3 kere 2 6. 3 kere 6 18. Bak payı ve paydayı eşit bir sayıyla çarptığında gene eşit olur onlar. Dolayısıyla sen bu çikolatayı 18'e bölüp 6'sını aldın. 6'ya bölüp ikisini aldın. Gene aynı şeydir diye burada denk olduğunu, bu kesirlerin birbirine eşit olduğunu ifade etmiş oluyoruz. Evet, bir sonraki kesirler dersimizde biraz daha oyun bazlı, daha karmaşık şeyler üzerinde duracağız. Şimdilik bu dersimizi burada noktalıyoruz gençler.